Şimdi şöyle, Bay Patates. Bay Patates'in Hollanda Agriası hasatındayız. Ben örnek için bir şeyler getirdim buraya. Şu an sağ olsun hanım arkadaşlar, işçi arkadaşlar çalışıyor, öğrenci arkadaşlar yükleme yapıyor traktöre. Böyle böyle parça parça tüm tarlaları söküyoruz. Şöyle, şöyle kısaca yürüyüp gelip sonra devam edeyim. Kısa bir video çekeyim. Agria kızartmalık patatesle alakalı bilgilendirme videosu. Şimdi normalde şu üsttekiler kurumuş patates otları. Hani, hani diyorum ya, tabii ki buradaki bilgili yetkili bu işi yapan arkadaşlar tam olarak anlayacak beni. Normalde zirai ilacın çok kullanıldığı bir tarlada bu kadar ot kesinlikle olmaz. En önemli, yani bu kadar patates üzerine videolar çekiyorum. Şu an söylediğim en önemli, tekrar edeyim. Şu ot, bak şunlar. Şöyle. Patatesin üstünde yetişen ot bu. Bu ne? Şimdi zirai, pestisit, zirai ilaç vesaire ne kadar az olursa veya hiç olmazsa böyle otlu olur tarla. Genelde Bay Patates'in bütün tarlaları bu şekildedir. Bunun da nedeni sizler çok var olun, sağ olun. Bizi çok hızlı büyüttünüz Bay Patates'i Türkiye genelinde. Özellikle Agria, Hollanda Agria'da sıfır iade ile, e-ticarette sıfır iade ile böyle bir başarı yakaladık. Binlerce Horeca'nın tedarikçisi olduk şu anda Bay Patates olarak. Nedeni de bu. Şimdi şuradan yakın plan çekiyorum özellikle. Önemli bir şey daha söyleyeceğim. Önemli bir şey şu. Bay Patates Hollanda Agriası. Şurada taş beresi var. Bunlar ayrılıyor. Arkadaşlar ayırıyor bunların hepsini. Kalibre kalibre bunları seçiyorlar. Bu toprak şöyle. Her zaman diyorum ya, çocuklarınıza bu patatesi yedirin. Hatta şunu yedirin kalibre olarak. Kalibre. Şu. Şimdi bir, zirai ilaç yok. İki, bin metrekarede verim bu kadar. Verimi ne kadar baskılarsanız, yani tonaj almaya çabalamazsanız kalite o kadar artar. Su oranı, su oranı düş, düşer. Kuruluk oranı artar. Şöyle bakın verim. Şimdi biz şunlar kalibre kalibre ayrılıyor. Genellikle şunlar. Bizim son tüketiciye gönderdiğimiz bunlar. Son tüketici ve fries dükkanlarına gönderdiğimiz, Horeca'lara gönderdiğimiz patates bunlar arkadaşlar. Bay Patates'in Hollanda Agriası.
Bu tarlada üç dört video çekmiş oldum. Çünkü öyle denk geldi. Aslında burada şu ağacın altında bir ton patates kızartması yapacaktım. Semaveri koyacaktım. Süzme yoğurt, acılı domatesle beraber. Ama olmadı. Bugün sabah çok soğuktu. Organize olamadık. Vakit yoktu. Diğer tarlalara gidiyoruz. Ee, şurada yapacaktım ama sözüm olsun bir gün tarla günü yapacağım Bay Patates'in. Ee, pişen bütün patatesi de okul öğrencilerine. Buradaki lisede, ilkokuldaki. Burada meşe ateşinde çift kızartma tekniğiyle niyetim oydu. Bir ton patates kızartması yapmaktı. Ve onu hani göstermekti, patates nasıl kızarmalı vesaire. Şöyle öğrenciler yükleme yap- yapıyor. Şöyle şurada hızlıca göstereyim. Şöyle Bay Patates'in Hollanda Agria'sı. Hollanda Agria. Ben hızlıca tarladan aldım tabii ki video çekmek için bunları. Şöyle Hollanda Agria. yüzde yüz kızartmalık, yüzde yüz kızartmalık Agria patates. Sıfır sertifikalı tohumdan ekilme. Şöyle marketlere bunları da üretiyoruz biz arkadaşlar. Ama on, o, eğer bir marketseniz, böyle bir ürün istiyorsanız iki ay önceden planlama yapmamız gerekiyor. Çünkü çok bu baby birinci kalibre, karışık kalibre şöyle dört beş kalibre yapıyoruz normalde. Standartı budur. Baby şöyle iki buçuk üç kiloluk paketlerde yapıyoruz filede. Öyle bir talebiniz olursa yurt dışına da gönderiyoruz tabii ki arkadaşlar. Orada belki fark ettiniz. Şu da bizim patates dükkanı. Patates dükkanı. Bu bizim franchise zincirimiz. Kızartmalık patatesde Amsterdam usulü French fries dedikleri patatesde patates dükkanı. İlk şubemizi Üsküdar'a açtık. İstanbul Üsküdar Mimar Sinan Çarşısı'nda şöyle patates dükkanı. Buradan iki buçukluk filelerde de alabilirsiniz. on kilo, yirmi kilo son tüketim için, yani evinize de götürebilirsiniz. Dilerseniz külah, kova patates alabilirsiniz. Çubuk patates alabilirsiniz patates dükkanından. Şimdi bizim iki tane Bay Patates, Patates Dükkanı. İki ayrı markamız var. Patates Dükkanı franchise modelimiz. Bay Patates ise ana tedarik, yetiştirici ve tedarikçi şöyle. Net olarak Afyonkarahisar topraklarından Bay Patates. Afyonkarahisar Bayat ilçesindeyiz arkadaşlar. Genel merkezimiz. Şöyle. Şu ağacı diğer videoları izleyenler mutlaka hatırlamıştır. İçimde kalmasın, tekrar edeyim. Şimdi sosyal medyada şöyle bakıyorum. O gün bu ağacı gördüğümde bunu söylemek geldi içimden. Ee, insanlar çok mızmızlanıyorlar. Öldük, bittik, gittik vesaire. Ben de burada bu ağacı görünce onu anlatmıştım. Bakın kurumuş. Takır takır kurumuş, kurumuş. Ama alttan tekrar yeşermiş. Yani kırıldığınız yerden yeşermesini bilmeniz gerekiyor. Yoksa Ağaç içinde zor, hayvan içinde zor dünya, devlet içinde zor, millet içinde zor. Tek bir çözüm var, tek bir çözüm mücadele arkadaşlar. Alın teri, mücadele, emek. Bu toprakta olur, döner toprak olur. Dağlarda olur, maden olur veya şehirde olur, fabrikalarda olur. Gerçekten mücadele gerekiyor. Fazla mızmızlanmadan. Bakın öğrenciler mesela, biz genellikle öğrencilere de haber ediyoruz tarlalarda yükleme için. Harçlıklarını alsınlar diye. Fazlasıyla da veriyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar öğrenci. Buraya okumaya gelmişler meslek yüksekokulu'na. Veterinerlik bölümü öğrencileri. <laughs> Hem de pazı yapıyorlar, fitness yapıyorlar. Ha şöyle de diyeyim, ben böyle elimde video ile gezmiyorum. Biraz sonra gireceğim işlerine. Ben kesinlikle hani gider çalışırım ben de. Öyle şey yok, kıyıda durup video çekmek falan, aman. Bunu da belirteyim. Şimdi video izleyen bir arkadaşın aklına gelir belki de. Yardım edeceğim yani kesinlikle. Zaten yoruldum baya. İlk traktörde ben de gittim. Depoya götürüyoruz bunları. Döküyoruz. Orada elleşiyoruz tekrar ürünü. Son tüketici fries'tir vesairedir. Kalibre kalibre işte file makinesi için, yani file için ayrı. Ee, birçok şeyi var arkadaşlar bunun. Kumpirlik ayrı. E, çubuk patates ayrı, baby patates ayrı, fries ayrı. Ama nihayetinde özünde Hollanda Agria. Biz sadece Agria yetiştiriyoruz. Sıfır sertifikalı parantez içinde maalesef diyeyim, ithal tohum getiriyoruz. Hollanda'dan başka hiçbir şekilde çalışmıyor fritözde. Kızarmıyor. Hiçbir yolu yok bunun şimdilik. Agria'nın kökeni Avrupa. Oradan çiftliklerden tohumlar geliyor, toprağa ekiliyor. Bu şekilde süreç devam ediyor. O çift kızartma, çıtır çıtır dediğiniz patates, ben çıtırlıktan daha çok tadını tavsiye ediyorum arkadaşlar. on patatesi koyun yan yana, bu kadar iddialıyım. Bir de e, bay patatesin patatesini kızartın evinizde. İlla çift kızartma olması gerekmiyor. Tek kızartma da yapabilirsiniz, derin kızartma. Kızgın bir yağ atabilirsiniz. Lütfen tadını deneyin. Arada karşı dağa kadar fark olduğunu göreceksiniz. Hollanda Agria patatesle diğer patateslerin. Şöyle yapayım. Şurayı bir daha gösterip kapatayım. Şöyle. Bay patatesin, bay patatesin Hollanda Agria patates hasatındayız. Ortalama standartımız budur arkadaşlar bizim. Agria fazla büyümez arkadaşlar. Büyük patates görürseniz de nacizane tabi bu bile büyük. Bak bu bir tık büyük. Büyümüş. Yapacak bir şey yok. Yani şu da büyük. Değil. Bu olmamalı. Yani ben evime bundan daha küçüklerini seçiyorum. Doğrusu budur. Bunun bir sürü teknik detayı var. Çocuklarınıza o patatesi yedirin. Yani çocuklarınıza o zaman şöyle yapalım. Beni e, bu konuda bana güvenin arkadaşlar. Yani hanım arkadaşlar, bey arkadaşlar, izleyenler, patates bulamadım ya. Bulamadım derken şöyle. Bazen kalpli patates de çıkıyor tabi arada. Bak kalp yapmış patates. Şöyle.
Şimdi biraz küçük göstereceğim. Bu kez de bu ne diyeceksiniz ya. Şöyle normalde şöyle yapalım. Normalde bu. En doğru patates. Ben eve kesinlikle bunlardan götürüyorum depodan. Ha tabii tercih meselesi de bunun performansı biraz daha iyidir. Şöyle yapalım. Şöyle pantolona sileyim. Gölge yaptı. Şöyle. Şöyle şunu, şu olabilir, şu olabilir. Bak şu da çok güzel olur ha, çok küçük ama. Şöyle çocuklarınıza bu patatesi yedirin. Kalibre olarak. Şöyle. Ya bu da olur. Yani biraz büyük olabilir ama fazla büyüğe bakmayın ya. Çok fark eder çünkü tatta. Bak standart. Çok ideal bir kalibre. İnanılmaz ideal. Şöyle. Şu. Tabii biz bunları çubuk patatesciler istiyor. Onları ayırıyoruz. Ya şeyde sıkıntımız yok bizim kalibrede. Ee, siz hangi kalibreyi istiyorsanız, ya illaki bundan istiyorsanız bundan. Bundan çok depoda. Şöyle. Şöyle. Buna heves etmeyin fazla ya. Buna fazla heves etmeyin arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hollanda Agria. Raf ömrü dokuz ay. yedi ile dokuz ay. Raf ömrü kışlık patates diye tabir edilen agria patatesin sıfır sertifikalı hasatı. Şöyle. yüzde yüz sıfır sertifikalı Hollanda Agria. Ablalarımı çekmeyeyim. Şöyle şu ağacını orada kapatayım arkadaşlar. Hadi gönlünüzce olsun.